Uzaklardan tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir,
Bir, iki,
iki, üç, dört.
Dört.
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
Ya ya.
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
Merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies, sarılın sıkı sıkı.
Nereye gitti bu Teletabiler?
Tinky Winky. Dipsy.
Lala.
Aa, bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz Karaca Hanım?
Tohum ağaç ekiyoruz, ne olacak? Attım. Al baba.
Getir bakalım.
Aa, minişim minişim minişim.
Karaca çam ağacı ekiyor arkadaşlar. Nerede minişin? Şurada karşıda. Hadi gel babana yardım et gel.
Hadi gel dikelim babacığım bunu.
Babası çukur kazdı.
Hadi.
Karaca da şimdi toprağa ekecek.
Hadi gel bakalım.
Geldim. Allah.
Babacığım toprak at.
Atıyorum.
At aşkım şöyle bak hadi. Kenar buradan atabilirsin bak, buradan atabilirsin.
Hadi anneciğim. Bu taraftan at sen, bu taraftan at.
Buradan atabilirsin.
Ben buradan atacağım.
Peki tamam hadi. Hadi. Elinle atar mısın babacığım? Minişlerle olmayabilir. Hadi.
Tamam.
Şöyle bak elinle bak böyle.
Çok at. Heh, avucunla anneciğim aynen.
Böyle iktirebilirsin aşağı doğru.
İktir iktir iktir.
Heh. Aşağı doğru iktir babacığım.
Arkadaşlara da anlat.
Arkadaşlar ben minişlerimi yapmak istiyorum baba.
Minişlerine yardım mı istiyorsun?
Hı hı.
Peki. O zaman ağaçları minişlerle mi dikmiş oluyorsun?
Hı hı.
Anladım peki.
Hoppa.
Evet.
Ağacın çok güzel. Kocaman bir ağaç olsun Karaca.
Anne hangisi benim ağacım?
<laughs> Annesi bu Mercan'ın ağacı.
Bu Mercan'ın ağacı. Öbürü şuradaki de Karaca'nın ağacı.
Evet.
Çok güzel anneciğim.
Babacığım üstüne çıkıp biraz kenarlarını ezer misin?
Aa, tabii ki de olur.
Heh, kenarlarına bas babacığım. Bas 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 bas.
Bastım mı?
Güzel bas, güzel bas. Evet, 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 evet. Evet tam kenarına doğru. Evet. Güzelce.
Burayı da basayım.
Bas. Evet.
Süper.
Bitti bitti.
Evet babacığım.
Bitti.
Şimdi can suyu verelim ağaçlarımıza. Ektik.
Şöyle birazcık daha üstüne atalım.
Ben de atacaktım. Merhaba.
Ağaçların çok güzel oldu anneciğim.
Bunlar benim ağaçlarım değil.
Kimin ağaçları?
Mercan ve benim.
Mercan'ın ve senin ağacın çok güzel oldu anneciğim.
Babacığım bir oradan bana müsaade eder misin?
Mercan da çığlık atıyor.
Gel babacığım hadi.
O kimin ağacı?
Senin ağacın.
Ben kendi ağacımı sulayacağım.
Tamam.
Tamam babacığım al.
Alındı. Aldım.
Hı, ne yapıyorsun söyle bakalım.
Şimdi de ağacımızı suluyoruz.
Ne suyu bu?
Can.
Can suyu.
Ağacımızı ektik.
Tamam, çok üstünden tutma, üstünden tutma.
İlk verdiğimiz suya can suyu denir değil mi Karaca? Onu, su kadar canlı olsun. Çok güzel bir ağacın olsun, tamam mı? Gölgesinde oturalım, piknik yapalım. Tamam mı? Hadi öptüm, bay bay.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Ay, olamaz.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşçakalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Be. Be.
Hayır.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Lala.
Hoşçakalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.